Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Crassula Falcata ile sizlere geldim. Falcata'yı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın yaprakları çok farklı, çok güzel ve Crassula'nın hemen hemen en güzel türlerinden bir tanesi. Birinci güzellik özelliği arkadaşlar, bakımı çok kolay. İkinci güzellik özelliği yaprakları çok e, farklı bir şekilde, güneşi seven bir tür. Ve arkadaşlar Crassula Falcata'nın çiçeğini görmediyseniz Google'a girin bir bakın. O kadar muhteşem bir çiçeği var ki şu ortasından bir ok çıkarıyor. Kocaman bir kırmızı çiçek açıyor. Çok uzun sürede çiçekli kalan bir tür. Gerçekten muhteşem bir şey. Benim Crassula'm arkadaşlar burada bir aranjman saksısındaydı. Ee, bu aranjmanım aslında çok güzel bir aranjmandı. Fakat bu seneki don olaylarından dolayı aranjmanımın içindeki birçok türü kaybetmişim. Bakın aranjmanın içinde neredeyse tür yok denecek kadar az şu anda. Olanlar da bakım gerektiriyor. Onların tabii ki bakımlarını zamanla yapacağım. Şimdi ben öncelikle Crassula Falcata'mı buradan çıkaracağım. Hem bakımını yapalım hem de sizlere bilgilerini vermek istedim. Arkadaşlar Crassula türleri her zaman dediğim gibi biraz daha fazla güneş seven türler. Kök yapısı azdır Crassula'ların. Bütün sukulentlerin bu şekildedir aslında. Yan, e, özellikle altlarından bol yavru veren türlerdir. Ve e, özellikle sabah güneşinden akşam üzerine kadar güneş görürlerse çok severler. Fakat tabii ki güneşi güneşe alıştırarak çıkartmak çok önemlidir. Şöyle bakın, ben birazcık köklerini e, boşaltacağım topraktan, bir bakacağım herhangi bir çürüme var mı? Herhangi bir sorun var mı köklerinde? Kökleri gayet iyi görünüyor arkadaşlar. Saksıdaki diğer türler dondan etkilenmiş, ölmüşler. Fakat Crassula'da herhangi bir durum yok. Ee, bakın bu üstündeki yaralı olan yaprakları ben falçatadan uzaklaştıracağım arkadaşlar. Çünkü Crassula'mız bu yaralı olan yapraklara gücünü harcadığı için e, kendini büyümeye veremiyor. İsterseniz bakın üstündeki yavruları da ayırabilirsiniz. Hatta ben de onları ayırayım ki, çünkü falçatanın bakın birçok yaprağı zedelenmiş, hasar almış e, soğuk donlardan dolayı. Onları alırsak bitkimiz çok çabuk bir şekilde kendini toparlayacaktır. Bakın bu yaprak da yine hasar almış. Bu yaprakları da atmıyoruz arkadaşlar. Yapraktan çok çabuk üreyen, çok güzel bebekler veren bir türdür. Yine bu krasulamızda mümkün mertebe bol çakıl taşlı bir toprağa dikerseniz, toprağı kurudukça su verirseniz, bakın şu yaprakların üstündeki kırmızı çilleri görüyorsunuzdur arkadaşlar. Güneş gördükçe böyle yaprakları çilleniyor. E, bayağı da büyüyen bir türdür. Çok güzel bir türdür. Bakın şu yaprağı da burada hasarlı. Bunu da hemen buradan alacağım ki Bitkimin hem gücünü almasın hem de bu yapraktan bol bebekler alabileyim. İsterseniz kelle de alabilirsiniz. İsterseniz dibindeki yavruları ayırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Sukulent bakımına ilk başlayan arkadaşlara Crassula falcata'yı kesinlikle tavsiye ederim. Herhangi bir sorun yaratmaz, sizi üzmez, sizi kesinlikle uğraştırmaz. Echeveryaların bakımı krasulalara göre daha zordur. Özellikle yeni başlayanlara da krasulaları e, tavsiye ediyorum ki bunlar da deneyimlerini artırsınlar. Arkadaşlar bakın ben yapmam gerekenleri yaptım. Şu altlardaki kuru yaprakları aldım. Bitkimin üzerindeki kötü yaprakları aldım. Şu ortasındaki çiçek sapı benzeri bir sap çıkartmış bakın. Onu da alıyorum çünkü üstü zedelenmiş. Bu şekilde şu an falçatamız gayet sağlıklı kaldı bakın. Bunun hemen birazcık kök budamasını yapacağım. Çünkü kök budamasını yaptıkça, yaptığımız zaman yeni toprağa çok çabuk tutunabiliyor. Çünkü köklenmeyi teşvik ediyoruz bitkimizi. Şu şekilde köklerini mümkün mertebe kısaltıyorum. Hatta bakın şu alttan kök kısmını tamamen alacağım arkadaşlar. Çünkü şöyle göstereyim. Bakın şu alttan biraz hasar almış. Şu an kökünü kestim ve tamamen temiz yeri gördüm. O da demek ki köklerinden zedelenme yapmış. Her ne kadar belli olmuyorduysa da dışarıdan bu şekilde. Ve hemen falçatamı şöyle daha küçük bir saksıya aldım arkadaşlar. Büyük saksıya dikmek istemedim. Bu saksıyı da ben geçen sene parça kumaşlardan ve yoğurt kovasından yapmıştım. Bakın gayet güzel bir saksı. Şimdi bu kesmiş olduğum bebekleri de arkadaşlar şöyle dibinden yaprakları bütün bütün ayırmaya çalışıyorum. Kötü olan yaprakları özellikle. Şu falçataları da hemen dibine dikeceğim <laughs> ama tabii ki bu toprak tutmadı arkadaşlar. Biraz daha derin dikmem gerekiyor. Şöyle biraz üste dikmişim galiba. Hemen bu yavruları da böyle dikeceğim. Falçatayı yapraktan üretiyoruz. Hem de çok güzel üretiyoruz arkadaşlar. Nasıl üreteceğiz? Bakın bu yaprağın üzerindeki şu hatalı olan yerleri şöyle elimle temizledim. Herhangi bir problem yok. Yaprağı ikiye bölüyorum arkadaşlar. Ee, normalde eçelerde biliyorsunuz yapraktan üretirken e, yaprakların şurasının düzgün olması lazım. Bunun düzgün. Ama kestiğiniz zaman genelde yavru alamayabiliyorsunuz. Ama falçatada durum o değildir. Ama bunda yaptığımızda arkadaşlar yaprakları toprağın üzerine bırakmıyoruz. Şu şekilde bakın hafif toprağın içine sokuyoruz. Bu şekilde yaptığınızda bu yapraklar size bir sürü bebiş veriyorlar.
Zaten bu yaz ben sizlere bahçe vloglarda bu videolarını çektiğim saksıların son durumlarını bol bol paylaşmaya çalışacağım. Yavrular alındı mı, kelle alındığında sonuçları nedir? İşte diktiğimiz bütün saksıları sizlere ayrıntılı olarak göstermek istiyorum. Ee, benim elimdeki falçata aslında yaşlı bir falçata. Bayağı uzun yıllardır bende. Ben onu uzun yıllardır kesiyorum, biçiyorum, dibinden yavrularını ayırıyorum. Bazen o beni üzüyor, bazen ben onu üzüyorum. Ee, onunla geçinip gidiyoruz. Bakın yeni satışa gelen türün arkadaşlar renk tonu bile farklı. Çünkü henüz güneş görmemiş, henüz soğuk görmemiş, yeni üretilmiş bir ürün. Ben şimdi bir tane de bunu dikmek istiyorum aynı saksıya. Bunun da sebebini şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın yap-, kargoda bana gelene kadar bitkimiz şöyle yaprağından zedelenmiş. Bunu şimdi bir arkadaşımıza göndermem uygun olmaz diye düşündüm. Hemen bu zedeli olan yaprağını buradan alacağım. Bu yaprağında çok hafif bir zedelenme var ama o sorun teşkil etmez. Onu almayacağım. Hafif de bir kök budaması yapıp şöyle bunu da hemen bu yanına dikeceğim arkadaşlar. Çok da güzel olacaktır burada. Ben genelde böyle kusurlu olan, yolda hasar, e, hasar alan bitkileri genelde kendi saksıma dikiyorum. Ve diktiğim ürünlerden de genel olarak çok bol yavrular alırım. Hemen bu yaralı olan yaprağı da bakın ikiye böldüm. Onu da böyle diktim. Dediğim gibi krasulalar genel olarak bizleri çok üzmeyen türlerdir. E, rahatlıkla bakabilirsiniz. Toprağa kurudukça su vereceksiniz. Krasulalar diğer reçelere göre daha bol güneş severler. Nazsız, niyazsız, bakımları kolay. Çiçekleri genelde muhteşem olan türlerdir. Ben krasula ailesini diğer türlere göre çok daha fazla severim. Bilmiyorum sizler de sever misiniz arkadaşlar? Krasula falçata videomuz da olsun istedim. Hem de bu krasulanın, falçatanın bakımını yapmak istedim. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Yanlış anlattığım, eksik anlattığım bir şey varsa e, yorum kısmından yazarsanız sevinirim dostlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.